Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Gökberk Demirci ve Özge Yağız ikilisinin en muhteşem görüntüleriyle, en yeni videolarıyla, aşk dolu, sevgi dolu kareleriyle yine sizlerle beraber. İkilinin muhteşem görüntüleri, muhteşem kareleri, en güzel ve en özel paylaşımları gelmeye devam ediyor. Ve bu güzel görüntüleri Dizi Haber kanalı olarak sizler için derledim, topladım, yepyeni videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.